Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın eşi Emine Erdoğan'ın iki bin on yedide başlattığı sıfır atık girişimi Afrika ülkesi Senegal'de yankı buldu. Senegal Maarif Okulları bu girişimden ilhamla atık maddelerden yaptıkları kedi evlerini okullarında kullanmaya başladı.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın eşi Emine Erdoğan'ın sıfır atık girişiminden ilham aldılar. Okullarındaki atıkları kedi evlerine dönüştürdüler. Senegal'de Türkiye Maarif Vakfı'na bağlı Iba Der Thiam Okulu, görsel sanatlar öğretmenleri sıfır atık projesi için kolları sıvadı.
À l'école Marie
Senegal Cumhurbaşkanı'nın eşi Marie Confey'in Emine Erdoğan'ın sıfır atık girişimine ilişkin yaptığı bir programa denk geldim.
Et nous avons décidé de faire de la récupération parce que j'ai regardé une vidéo où le président Erdogan parlait de la récupération zéro déchet et de sa femme aussi, il parlait de ça.
Atıkları nasıl geri dönüştürebileceğimi araştırdım. Çevre kirliliği küresel bir sorun. Ancak Afrika için atıkların değerlendirilmesi çok daha hayati.
Donc je me suis inspirée. Notre
Senegal'de Türkiye Maarif Vakfı'na bağlı Iba Der Thiam Maarif Okulu öğrencilerinin el emeğiyle hazırladığı kedi evleri hem çevre dostu üretimin güzel bir örneği oldu hem de sokak hayvanlarına güvenli yaşam alanları sunmayı amaçladı.
Nous, à l'école Maarif Iba Der Thiam, on a récupéré des cartons, les papiers que les élèves jettent dans les classes.
Atıklardan yaptığımız kedi evini öğrencilerimiz çok sevdi. Sadece kedi evi değil, atıklardan dekorasyon malzemeleri de yapıyor, hatta velilerimize hediye ediyoruz.
On récupère. Après, on, on, a, on, a, on a créé des boîtes.
Türkiye'nin Dakar Büyükelçisi Nur Sağman da sıfır atık kampanyasının birçok eğitim kurumuna ilham kaynağı olduğunu hatırlattı.
altı Nisan'da çok güzel bir projemiz olmuştu. Hanımefendinin sınıf sıfır atık projesi çerçevesinde e, Senegal Cumhurbaşkanı eşi Marie Khone Faye ile birlikte bir okulu ziyaret etmiştik. Orada ve bir kampanya yürütmüştük. Bunun da etkilerini gördük. O bölgede kırk üç e, okulu teşvik etmiştik. E, şimdi Maarif Okulu'nda bir öğretmenin geliştirdiği çok güzel bir proje var.
Senegal'de yıllık üç milyon tondan fazla